Yine dünyayı aldın.
Aldıysak aldık. Sefamız olsun. Parayı mezara götürecek halimiz yok ya kızım.
Aa! Ay ben Zehra teyzeye bir şey alacaktım.
Sonra sonra arkadaşlarla buluşacağım, geç kalıyorum.
Ya ama anne hadi gel.
Hadi, hadi hadi.
Alo? Aşkım? İyiyim. Annemle alışverişten dönüyoruz. Tamam, onun da selamı var. Kaçta buluşacağız? İki saat sonra. Tamam, seni seviyorum.
Yürü, yürü kız. Herkes bize bakıyor.
Kim bakıyor anne?
Baksana.
O.
Sana gelmeden önce tamirhanede çocuklarla konuştum.
Ne konuştun aşkım?
Biz şey konuştuk.
Evet.
Ya bazen ne düşünüyorum biliyor musun?
Ne düşünüyorsun aşkım?
Ya bazen bu dünyada sadece sen ve ben olsaydık diyorum. Sadece sen ve ben. Başka hiçbir şey yok. Hiç kimse, hiçbir dert.
Sen babanla konuştun galiba.
Yo. Ya evet. Onun gibi bir şey işte. Annemle ve Osman'la konuşmuş.
Ya ne var bunda Ömer?
Ya ne demek ne var bunda? İstemiyorum abi, istemiyorum. Bizim eve gelmesini, annemle Osman'la konuşmasını istemiyorum ya.
Anlıyorum aşkım, kızma.
Kızmadım. Kızmadım. Ben aslında bir şey söyleyecektim sana.
Ne söyleyecektin?
Yok bir şey.
Bir şey söyleyecektin.
Yok tamam, unuttum. Boş ver. Unuttum.
Ee, ne yapıyoruz bakalım bugün?
Ya Sibel, bugün hiç havamda değilim ben.
Yani?
Ne bileyim, ben eve gideyim en iyisi.
Sende bir şey var Ömer. Bir şey var ama söylemiyorsun.
Ya nereden çıkartıyorsun? Keyifsizim biraz. Cesaret, cesaret.
Ne düşünüyorsun aşkım?
Ben düşünüyorum.
Neyi? Ömer, bir şey var sende, bana söylemediğin bir şey var.
Hayır yok. Var.
Biliyordum. Ya ne olur benden bir şey gizleme. Bunu hiç sevmiyorum.
Ya hayatım gizlemiyorum. Ben...
Ne?
Ya bizim Osman var ya.
Osman mı?
Evet. Ya Allah kahretsin ya. Söyleyemeyeceğim, Allah kahretsin.
Aşkım ne oluyor?
Ya gidelim ya.
Bugün çok garip davranıyorsun.
Hesabı alır mısın? Hayatım bak ben iyiyim gerçekten.
Alayım efendim.
Hiçbir şeyim yok, tamam mı?
Aşkım ne oluyor hadi. Yoksa benimle ilgili bir şey mi?
Hayır ya, ne alakası var şimdi Sibel? Hiçbir alakası yok seninle. Sibel'cim benim gitmem lazım.
Aşkım ne oluyor lütfen?
Aşkım seninle bir ilgisi yok, tamam mı? Benim gitmem lazım.
Hamit, dört numaralı masanın hesabı.
O kadar. Hadi bay bay.
Tamam, soruyorum.
Ömer!
Sibel'den bunu isteyemem, yapamam. Fakat bir şekilde de para bulmalıyım. Mutlaka.